Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, dalında köklendirme yapıldıktan sonra e, kesmiş olduğunuz odunsu gövdenin e, bakımı hakkında birkaç bilgi vereceğim. Bu sene e, ben yaklaşık dört beş adet dalında köklendirme yaptım. Bu da onlardan birisi. Diğer dört tanesini e, kendime saklamıştım ama çok istek olunca da bunların tanesini elli liradan sattım. Bayağı da karlı bir işti. Şimdi e, Ekim ayı gibi ayırmış olduğumuz gövdeyi, bu yaklaşık iki metre boyundaydı. Dalında köklendirdik. Bunu e, yetmiş seksen santim boyunda kestim. E, üzerinde hiçbir şekilde göz de yoktu. E, herhangi bir yeşil filiz de yoktu. Yalnız ilk kestikten sonra e, dalımız, daha doğrusu odunsu gövdede hiç göz olmadığından dolayı bitki yeşermeye başladı. İlk önce bir tek dal filiz verdi. Yalnız Ekim, Ekim sonu gibi filizlenmeye başladı. Yalnız Aralık gibi e, aşırı ayazlardan dolayı yeni çıkan filizimiz kurudu. Tabii e, bu kuruması çok işe yaradı açıkçası. Çünkü tek filiz çıktığı zaman etrafında hiçbir şey çıkmaz bunun. Sadece boyuna gider. Çıkan ilk filiz kuruduğu için bugün yaklaşık üstünde bir, iki, üç, dört, beş tane, hatta yanlardan da çıkan altı tane e, çok e, kalın denecek şekilde gözler mevcut. Şimdi e, bunu ben çoğu arkadaşım soruyor. E, direkt toprağa mı ekiyorsun veyahut da e, saksıya mı alıyorsun diye. Ben e, her halükarda bu dalı kurumaması için, biraz daha kendi kendine palazlanması için saksıya alıyorum. Eğer direkt bir yere dikerseniz sulamayı unutabilirsiniz. E, veyahut da başka şeyler olabilir. O yüzden ben bunları ilk saksıya alıyorum. Toprağına e, çok az bir şekilde gübre karıştırıyorum. Çünkü kökleri tazedir. Herhangi bir e, yanmamış gübre olur vesaire. Bu e, bitkinize zarar verebilir. Bunu e, bu tam dip kısımdı bunun. E, kimisini e, ilk yaptığım sene dallar iki metre boyundaydı. Ve ben bunları e, bu şekilde budamadım. Hani şekli hoşuma gittiği için ha, iki metre dalında köklendirdim diye hiç budamadan diktim. Tabii üç ay sonra e, bu bitki normal olarak kurumaya başladı. Çünkü dibindeki e, bir karış kökler bitkiyi e, beslemeye yetmedi.
Şu şekilde de görürseniz ben bunu işte seksen santim olarak budadım. Sanırım e, şu dalım kurudu. Bunu da şimdi ellemeyeceğim. Bu gittiği yere kadar kuruyacak. Daha doğrusu büyük bir ihtimal e, üst dallarımın hepsi kurumuş durumda. Bunu bu şekilde e, muhafaza edip bu yapraklar e, döküldüğünde şu üst kısmı, şu çatal kısımdaki iki tahtayı buradan ayırıp direkt e, ağaç olarak bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Şu şekilde de size yakından gösterirsem şöyle gövdemiz e, yaklaşık beş altı santimetre çapında var. Bu çift çataldı. Ben bunu buradan ayırdım. Hatta bağladığım ip bile o kadar sıkı bağlamışım ki ip içerisinde kalmış. Şu şekilde çıkan filizlere bakarsanız yaklaşık bir serçe parmağı kalınlığı kadar var. Gayet e, sağlıklı duruyor. Büyük bir ihtimalle e, bunlar bu sezon sonuna kadar, Eylül-Ekim'e kadar e, iki metreyi boylanacaktır. Eğer bu işi ticari olarak yapıyorsanız normal bir fidanı e, on liraya sattığınızda çelikten çoğaltmayı şu şekilde bir fidanı yaklaşık elli liraya satabilirsiniz. Ben bunların dört tanesini sattım. Bir tanesini bu kalın gövdeliydi. İlk önce bunda filiz çıkmamıştı. Dediğim gibi ilk çıkan filizi soğuk vurduğu için o üst kısımdan, şu kısımdan bir yerden çıkmıştı. Ona da soğuk vurdu. Büyük ihtimalle dalın renginden de belli olduğuna üzere şu, şu üçü kurumuş durumda. Şuradan da gösterirsem. Diğer alttan vermiş. Başka diyecek olursak işte direkt saksıya alıyorum. Çok az gübreli. Buna dikkat edin. Ee, çok fazla gübre koymayın. Bir de dalınızı çok uzun bir şekilde bırakmayın. Çünkü kökler taze. Normalde dalında köklendiği zaman bitki gücü diğer daldan alır. Kabuğun altından köklenme yapar. Eğer siz bunu direkt kesip böyle iki üç metreki, metrelik bir dalı direkt saksıya alırsanız bu üç ay sonra dört ay sonra bitkiniz kuruyacaktır. Bunun için yapmanız gereken bitkiyi saksıya alacaksınız. Yaklaşık yetmiş seksen santim boyunda keseceksiniz. Şu şekilde de e, kuruma olursa da e, tazeyken ellemeyin. Çünkü bunlar e, hamur gibidir. Çıt diye hemen kırılabilir. Bu yaprakların olgunlaşmasını bekleyin. Ondan sonra şu üst kısımdan bu dallarınızla kestiğiniz zaman yaklaşık bunlar bir karış boyunda yirmi santim yeniden ağacınız hazır olacaktır. Teşekkür ederiz.